Cesurlar buradaysa devam ediyoruz. Bugün merkezde olmak üzerine düşünelim. Merkezde olmak ne demek? Bir sabah kalktınız, arabanız çalışmıyor, telefonunuzdan kimseye ulaşamıyorsunuz, internete girmeye çalışıyorsunuz, kendinizi tanımlayamıyorsunuz. Sistem üstünüze bir çizik atmış adeta. Aslında siz olmamışçasına sizi sayısal dünyadan silmiş. Almanların deyimiyle durchgestrichen. Yani sen hapı yuttun kardeşim, üstün çizildi. Yeni dijital dünya bize hız kazandırırken, daha önce yapamadığımız pek çok şeyi yapmamıza imkan tanırken, diğer taraftan her noktadan bizi erişilebilir, izlenebilir, deşifre edilebilir, anlamlandırılabilir, hedeflenebilir hale getirdi, doğru mu? Her geçen günde bunun dozu artıyor. Farelerin kulak ısırığı etkisindeki insan adeta aslında her gün bu dijital uyuşmanın nesnesi olduğunun günlük yaşam ritmi içinde çok da farkına varmıyor sanki. Ekosistemde bıraktığımız her ayak izi bizi tüm sembollerimizle aslında görülür, erişilir yapıyor. Çevre merkez ilişkisi yıkıcı dönüşümden geçeli 3-4 yıl oluyor. Eskiden tam merkezde duran insan, müşteri, tüketici, odak hedef kitle, persona çok da uzak olmayan bir gelecekte sadece çevre eksenli alıcı havuzu içindeki receiver süje, alıcı süje konumunda olabilir. Ne demek istiyorum ben? İyi, hadi biraz daha derine gidelim. Hatta eskilere gidelim. 2000'lerin ilk 10 yılına girerken hayatımıza giren bir cloud vardı, hatırlıyor musunuz? Bu cloud abi bizi büyük veri evrenine attığında o aha anını yaşadık hep birlikte. İşte dedik, daha önce erişemediğimiz o kıymetli müşterilerimizin gerçekten düşünüp ne hissettiğini, neden bizi tercih ettiğini ya da neden rakibe gittiğini şimdi o uzun farlarımızla daha net göreceğiz. Yaşasın. Ama tabii ki hemen olmadı. Önce CRM ekipleri yapılandırıldı, ardından müşteri içgörüleri analiz edilmeye çalışıldı. Veriyle başa çıkmaya çalışan kurumsal dünya ile mahremine girilmiş gibi hisseden bireyler, müşteriler, özetle insanlar karşı karşıya bir süre birbirlerini anlamaya, dinlemeye çalıştılar. Sonra bazı düzenlemeler geldi, standartlar kondu, yasal çerçeve çizildi. Sonra bunun üzerine gerçek zamanlı veri, davranışsal hedefleme stratejileri, akıllı otomasyona dayalı süreçler bir bir katman katman dizilmeye başladı. 2000'lerin ilk 10 yılındaki çok kanallı etkileşim, ikinci 10 yılda bireysel hayatların, hikayelerin ön plana çıktığı, herkesin kendi şöhret dönemini ve kitlesini yaratabildiği ve bunu da yaptıkça aslında daha da göz önünde olduğu, oldukça da parladığı bir dönem şölen etkisi yarattı. Yani fare kulağı kemirirken üflemeye devam ediyordu. İkinci 10 yıl bittiğinde bir anda evlere kapanmak zorunda kaldık. Kendi yalnızlığı ve korkularıyla yüzleşen insan o mahremi gördüğü verilerini, özel alanını, gerçekte en mahrem olan dünyasını karşıt bir hayatta kalma ve devam etme dürtüsüyle daha da açık hale getirmeye başladı.
Çünkü artık göz önünde değildi. Kısıtlanmıştı, kıstırılmıştı, ölecek mi kalacak mı bilmiyordu. Bir olası salgında ölmeden önce daha fazla iz bırakmalıydı belki de dünyada. Ve işte insan tüm denklemleri alaşağı ederek açtı bağrını böğründen gelircesine sesi, ben buradayım dedi mecazen. Evinin içinden yayın yapanlar, sabahlıklarla toplantılara girenler, depresyonunu açıkça kameralar önünde yaşayanlar, eğlenenler, tatlı tatlı delirenler, işsizliğin, hastalığın, çaresizliğin ruhu yaraladığı o günlerde herkes bir parçasını kamuya erişilir ve açık hale getirmekten çekinmedi. Çünkü ben buradayım hey dünya deme yolu o olmuştu herkes için. Hatırladık değil mi? Bu kapanma dönemi diğer yandan endüstriyel devrim dalgalarının en yüksek ivmeli hali olan 5. dalgayı almıştı arkasına, son sürat geliyordu. Nesnelerin interneti, robotik efendim çözümlemeler, akıllı etkileşimler peş peşe sahaya sürülürken ilk robot Sophie bam diye hayatımıza girdi. Pandemi bittiğinde otomasyon sözcüğü herkesin dilindeydi. Yapayzeka ise bir yıl sonra artık herkes için konuşulur, planlanabilir bir yatırım odağıydı. Sadece bir yıl içinde tüm sosyal medya platformları yayın ve gösterim algoritmasını hissedilir şekilde değiştirmişti. Aslında bu yeni bir şey değildi. Ama 2024'ün başında ufaktan bir şeyin kendi yaptıklarından çok daha farklı, hızlı olduğu seziliyordu. Sadece 24 saat önce Mısırlı Sara Hamuda isimli genç girişimci ablamızın viral şekilde yaydığı yeni ürünü Dubai çikolatası 48 saat içinde tüm dünyada yapılan bir şov haline dönüşmüştü. Nasıl yayıldı peki? Niye daha önce bu kadar çok yayılım hızı yoktu? Çünkü artık hype etkisi gösteren içerikler algoritmalarla karşımıza çıkartılıyordu. İnsan gücünden daha hızlı, daha etkileşimli, daha cazip, daha çekici. Hatta yapayzeka tarafından üretilen benzer içeriklerle görmeyene de görünür kılınmak için o hype'tan faydalanmak, görünürlükten pay almak, gelir elde etmek için de bir furya aldı, yürüdü. Artık akımlar günlük, haftalık değişiyor. Yapmayanı, izlemeyeni demode, eski kafalı, yaşlı olarak tanımlarken geriden gelen viral etki yaratmaya çalışan, örneğin 2 yıl sonra hala Dubai çikolatası yapan ablayı ve abiyi cringe, yani ucuz, beğenilmeyen, utanç verici olarak tanımlıyorduk. Düşünün ki kelimenin kendi anlamı bile bu değil. Kendi anlamını bile ezip yok sayıp onu bile başka bir anlama dönüştürüp kabul ettirip yaygınlaştırmak gibi. Aman Allah'ım, böyle acayip bir yaşam dili. Pandemiden çıkan dünyanın ve üstündeki, altındaki, etrafındaki insanların hali hal değildi özetle. İşte tam 2025'e gelindiğinde yeniden kartların dağıtılması gerektiğinde bir kısım fena halde hemfikirdi.
Dünyada bildiğimiz tüm saflar yeniden tuttukları yerleri yenileriyle değiştirip son pozisyonlarını almaya başladıklarında bambaşka bir resim çiziliyordu. Yeni dünyada bildiğimiz tüm dinamikler yerle bir olacaktı, artık bunu biliyorduk. Sadece zamanlamasını, başlangıç pilotajını kestirmeye çalışıyorduk. Yani dinamo taşına ilk kim nerede temas edecekti. Bu noktayı aklınızın bir köşeciğinde tutun derim. Koruyun. Çünkü ilk hareket tetiklendiğinde artık geri dönülmez bir etki başlayacaktı. Çevre merkez ilişkisinin yok edildiği, merkez kaç kuvvetinin ekseninin darmadağınık olduğu başka bir paradigmanın dünyası. Sıkı durun. Eğer sonrasını merak ediyorsanız takipte kalın. Çünkü bildiklerinize yeni bir çevreden bazen rahatsız ederek, bazen de düşündürterek, bazen de iç acıtarak konuşacağız. Cesursan varsın, varsan buradasın. Titreşimin kadar buradaysan dostum, silkin arkası yarın.